Evet arkadaşlar merhaba. Bu benim ilk video çekimim olacak. Daha önce hiç böyle bir deneyimim olmadı. O yüzden şimdiden dilim sürçerse bir şeyleri bazen hani duymak istediğiniz gibi değil de aslında olduğu gibi söylemeye çalışırken hata edersem, kusur edersem şimdiden affınıza sığınıyorum. Neden böyle bir girişimde bulundum? İnsanların bugüne kadar doğru bildiğini sanarak yaptığı bazı şeylerin aslında doğru olmadığını anlamaya başlayınca doğal olarak insan bunu herkes bilsin istiyor. İşte ben de böyle bir çabanın içine girdim. Araştırdıkça, kurcaladıkça, bunu niye böyle yapıyoruz, şunu niye şöyle yapıyoruz dedikçe artık hayatın yönünü falan aramaya, sorgulamaya başlıyorsun. Ve işte sırf bu sebepten dolayı bildiklerimi paylaşma gereği duydum. Çünkü öyle şeylerle karşılaşıyorum ki yani bunlar da mı yaşanıyor? Gerçekten bunlar da mı var? Gerçekten böyle yaptığımızda başımıza bunlar mı geliyor dediğimiz birçok şeye şahit oldum. Öncelikle kendim de olmak üzere. Bunları paylaşmak istiyorum. Yani hayatın yönünü aramaya çalışırken kendimizden çok başkalarına önem vermeye başladık. Ya da başladınız. Bir şeyleri yapmaya çalışırken her zaman işte iki adım ileriye gitmeye çalışırken mutlaka bir adım geride kaldınız. Geriye düşmek zorunda kaldınız. Kaldık. Çocuk sahibi olalım dedik. Çocuk sahibi olduk ama belki onu iyi yetiştirmek için mücadele ederken bazı konularda eksik kaldık. Ya da yaptığımız bazı yanlışlar annemizden, babamızdan, ailemizden öğrendiğimiz yanlışlarla devam ede geldi. Süre gelen bir zinciri harekete geçirmiş olduk. Yahut da inanç dediğimiz sistemi kullanmayı bilemedik. İnanmak ne demekti? İnanç neydi? Neye inandık? Nasıl inandık? Ya da neye inanmaktan kendimizi alıkoyduk? İnanmadıklarımız yüzünden mi inandıklarımızla çatışıyoruz? Ya da kader dediğimiz olgu nedir? Kelimelerimizin ne kadar önemi vardır kaderin içinde? Evet, yazılmış, çizilmiş bir kader var. Hepimiz bu kaderin oyuncularıyız. Hepimiz bu kaderin bize yazılan yazgı neyse bunu yaşayan varlıklarız nihayetinde. Ama insana özel olarak bir de irade verilmiştir ve insan acaba iradesine ne kadar hakim? Kendisine, bedenine, ruhuna ne kadar hakim?
Bunlardan bahsetmek istiyorum. Kendi anladığım, kendi yaptığım araştırmalara dayanarak, kendi anladığım şekil itibariyle ve vardığım sonuçlara göre bu konular üzerinde konuşacağım. Ya da işte çocuklarımızı yetiştirirken hangi kelimeleri kullanıyoruz, onlara neler söylüyoruz, neler öğretiyoruz, acaba öğrettiğimiz bilgiler ne kadar doğru? Acaba şimdi içinizde belki herhangi bir dine inanmayan yahut da bir dine mensup diğer insanları da etkileyecek konuşmalar yapacağım. Çünkü anladım ki insan dediğimiz şey bize okulda öğretildiği gibi, mesela okulda öğretmen ne diyor? İnsan nedir? Soruyor. Öğrenciden cevap bekliyor. Öğrenci cevap veremeyince işte ben insanım falan demeye başlıyor. Sonra da öğretmen ona diyor ki insan doğan, büyüyen, üreyen, yiyen, içen ve nihayetinde yaşlanıp ölen varlığa denir. Şimdi bunu daha yeni yeni hatırlıyorum. Çünkü o dönemlerde tabii çocuk aklınla okula ne için gidiyoruz? Öğrenmek için gidiyoruz. Ve daha o okulda o sıralara oturduğumuz andan itibaren aslında biz biz olmaktan çıkıyoruz maalesef. Ve bunu daha yeni anlayabildim. Bu zamana kadar anlayamamış olmak gerçekten demek ki az düşünmüşüz ya da az düşünmüşüz ya da ailemizin söylediği her şeyi doğru olarak kabul edince bize arayacak, tarayacak bir merci kalmamış. Çünkü annen ne diyorsa o doğrudur, baban ne diyorsa o doğrudur, öğretmenin ne diyorsa o doğrudur diyerek yetiştirilmişiz. Doğal olarak tabii ki ben anneleri babaları suçlamıyorum ya hatta öğretmenlerimizi suçlamıyorum. Onlar gerçekten de olmazsa olmazlarımız. Ben de bir anneyim. 3 tane çocuk annesiyim sonuçta. Ve şundan artık bir an önce sıyrılmamız gerekiyor ki biz topluma ayak uydurmak zorunda olan varlıklar değiliz. Bizim kendi bireysel yapımız var, kendi bireysel özelliklerimiz var ve biz bu özelliklerimizi açığa çıkartmayı reddettiğimiz sürece burada devamlı birilerinin işte doğacaksın, yiyeceksin, içeceksin, üreyeceksin, büyüyeceksin, ondan sonra yaşlanacaksın, torun torba sahibi olacaksın. Amaçları dışında amaç edinmemeye başlıyoruz. Ve bu da bizim bütün hayatımızı, bütün yaşantımızı ister istemez etkiliyor.
İşte bunlardan kurtulmak için adına adım atmaya geldim. Ben buradayım demeye geldim. Bu işler öyle bildiğimiz gibi değilmiş demeye geldim. Kendi çapımda yaptığım araştırmalardan, hayatın içinde öğrendiklerimden, yaşadığım tecrübelerden, bunlardan yola çıkarak bu sandığımız şeylerin, böyleymiş gibi sandığımız şeylerin aslında öyle olmadıklarını açıklamaya geldim nacizane. Ve bu ilk videom olduğu için biraz kısa olacak. Nelerden bahsedeceğimizi belirtmek için yayınlıyorum bu videoyu. Bundan sonraki videolarda inşallah başlıyoruz. Hoşça kalın.